Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili aslanlar, şöyle bir göstermek istiyorum efendim. Evet. Evet, bazı şeyler böyle içinize yüreğinize dert olmuş ama e, yani bunu da aşacaksınız gibi görünüyor. Çünkü dipte bir ferahlık gördüm efendim. İnşallah e, aşacaksınız. Yani böyle sanki canınızı biraz sıkmışlar gibi diyebilirim. Ama hiç bu sıkıntılara da e, bence o kadar içinize dert etmeyin. Kulak asmayın. Konuşan konuşur. Sanki böyle bir yığılma var, bir laflar var. Birilerinin ne yaptığını anlamaya çalışıyorsunuz. Arkanızda kalıyor bu zaten. Geçmişte kalıyor. Siz önünüze, yolunuza bakın. Evet, burada e, bir e, tepenin üstüne çıkmışsınız. Sanki böyle bu tepenin üstüne çıktığınız zaman işinizle ilgili, gücünüzle ilgili böyle bir e, atama, terfi olabilir. Ya da o tepenin üstüne ilişkide bazı yolunda gitmeyen şeylerin artık yoluna girdiğini, bunun sizi rahatlattığını söyleyebilirim. Yani artık bir bilinmezliği, e, artık bilinmezlik ortadan kalkıyor diyebilirim. Yani bu tepeye çıktığınız zaman bu şekilde söyleyebilirim. Evet, burada böyle saçlarını arkadan bağlamış bir kadın var. Tam karşısında duruyorsun. Elinde de bir çiçek var gibi. Yani böyle sanki bir e, sevgi, bir aşk, bir buluşma olayı olacak. Yani bir e, yeni bir tanışma olayı ya da e, bilmiyorum, belki bir barışma olayınız olacak. Bir kadın ve bir erkek var. Erkeğin elinde bir çiçek var. Burada belki e, bir barışma olayı da olabilir. Niye olmasın? Yani yeni bir tanışma da olabilir ama karşılıklı güzel şeyler olacak. Bunu söyleyebilirim. E, hayatınızda yeni böyle bir heyecan geliyor. Artık hayatınız, kalbiniz boşsa ya da böyle bir küslüğünüz varsa, eşiniz olur, sevgiliniz de olur. Sanki böyle e, bir toparlama yaşayacaksınız. Güzel olaylar olacak. Yani burada birbirinize bazı şeyler ifade edilecek. Belki de şimdiye kadar konuşamadığınız e, bir ilişki var. Belki konuşamıyorsunuz. Belki e, sonucunu, önünüzü yolunuzu göremiyorsunuz. Belki bu sonuca ulaşacaksınız. Yani buradaki konuşma sizi bu sonuca ulaştıracak diyebilirim. Ee, Bakın şöyle göstermek istiyorum. Burada bir bebek haberi alacaksınız. Bir müjdeli haber geliyor. Bebek, yani burada bir leylek olduğu için bebek haberi diyorum. Ya da böyle kurulacak olan güzel bir yuvanın müjdeli habercisini alabilirsiniz. Hani sizi de mutlu edecek. Belki çocuğunuz var, evleneceğini duyacaksınız. Bilemiyorum yani, belki de bir kuzenin, yeğeninin, yani arkadaşının böyle ya da kendinin, neden olmasın, yeni bir yuva, bir evlilik teklifi, böyle bir haber alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandır bir araya gelmediğiniz, sanki böyle o bir yoldan geliyor, sen bir yoldan geliyorsun. Ortak bir noktada buluşacaksınız. Uzun zamandır sanki böyle görüşmediğiniz birisiyle e, yani bir konuşma, bir görüşme olacak ya da size misafir gelecek, o şekilde de diyebilirim yani, ama uzun bir yoldan geliyor sevgili arkadaşlarım. Uzun süredir e, sanki böyle önünü yolunu göremiyorsun. Yani burada böyle arada kalmışsın ama elinde bir meşale var. Önünde aydınlık var. Sanki böyle hmm, yani belki bir haber bekliyorsun, belki bir sonuç bekliyorsun ya da bilmiyorum bir öğrencisindir, e, bir haber yani nedir, sınavındır, e, bir bilmiyorum okulunla ilgili bir şeydir bu olabilir ya da işinle ilgili bir şeydir. Bir insanla ilgili, yani sevdiğin bir insanla ilgilidir. Arada sıkışmış olarak kalmışsındır ama ne yapacağını bilmiyorsundur. E, bir meşal ve önün aydınlık. Demek ki sen bu olaylarla ilgili bir haber alacaksın. Yani böyle önün yolun aydınlanacak, yani bir ışık olacak diyebilirim bu konuda. Önünü göreceksin, yolunu göreceksin. Ee, sevgili dostlarım, bu aralar böyle çantanıza, cüzdanınıza, hanenize biraz dikkat edin. Sanki böyle bir yerde unutabilirsiniz. Arkanızda duruyor cüzdan. Anladınız mı? Kapınızı, bacanızı böyle güzel e, kapatın. Buna dikkatli olmanız gerekiyor. Bu konuda dikkatli olun. Bir yerde unutabilirsiniz. Ya da böyle e, kandırılabilirsiniz. Yani yanlış bir yere imza atabilirsiniz. Bu konuda biraz dikkatli olmalısınız. Hani sizin e, belki dolandırmaya çalışan birileri olabilir. Bu konuda e, yanlış bir yere e, küçük bir parayı imza attığınızı düşünebilirsiniz. Bu büyük bir para olabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü cüzdan arkada duruyor. Kapınızı bacanızı güzel kilitleyin. E, buna dikkat edin. Hanenizden dışarıya böyle e, bir yol var arkadaşlar. Haneden dışarıya sanki böyle bir yerlere gitmek gibi bir niyetiniz var ama bu gittiğiniz yolda sanki birkaç gün kalacak gibisiniz. Yani böyle Artık sevdiğiniz bir insanların yanına mı gidiyorsun, ailenin yanına mı gidiyorsun, iş için mi gidiyorsun bilmiyorum ama birkaç gün kalacaksınız sanki sevgili dostlarım orada. Evet, bir şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Şurada çocuklar sanki böyle bugünlerde böyle bir çocuklar böyle bir sorun olabilir. Yani böyle bir çocuğun okulları, okul işi, bilemiyorum velayet işi. Yani bir boşanma aşamasındadır, bir velayettir e, ya da böyle okulla ilgili bir bazı sorunlar çözülecek. Bazı anlaşmalar yapılacak sevgili arkadaşlarım. Yani buradaki e, yani bu sorun çözülecek. Evet, e, bir kişinin böyle arkasından bakıyorsun. Yani böyle sanki böyle gidiyor, sen de arkasından bakıyorsun. Yani böyle ama senin biraz böyle yüreğin biraz parçalanmış gibi görüyorum. Yani böyle onun arkasını dönüp gitmesi, nedenini sebebini bilmemen seni birazcık e, sebepsiz gibi, yani bizim aramızda hiçbir şey yoktu. Şimdi bize e, ne oldu gibi, anladınız mı? Yani burada e, şaşıracağınız, yani birdenbire ya buna ne oldu, bizim her şey iyi gidiyordu, arkasından yüreğin kalbin paramparça kalmış sevgili arkadaşım. Yani orada sebebini bilemediğin bir gidiş var gibi. Bu da senin birazcık canını sıkıyor sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada bakın sanki başınızda daha önce böyle kara bulutlar varmış. Anladınız mı? Yani gerçekten ne yapacağınızı bilememişsiniz. Sanki bir sandalın içinde böyle umarsızca, anladınız mı? Sanki sandal sallanarak sizi nereye götürse oraya gitmişsiniz. Yani bir şeylerin içinden çıkamamışsınız. O kara bulutları dağıtamamışsınız gibi ama artık bakın burada bir ferahlıkta duruyorsun. Yani demek ki o kara bulutlar bir şekilde dağılıyor. Artık iş hayatın, aşk hayatın bilemiyorum ama bu kara bulutları dağıtıyorsun. Yani böyle ne yapacağını, ne edeceğini bilemeyip böyle belki yataktan çıkmadın, belki evden çıkmadın. Anladınız mı? Yani gerçek bir gerçekten böyle bir karar vermiş gibisiniz. Yani burada ama artık o kara bulutlar dağılıyor ve ferahlıyorsunuz. Burada da kocaman bir ağacınız var. Ağaç böyle sanki bir fidan, bir birikim, bir evlilik. Yani belki nişanlısın, evliliğe gidiyorsun, belki e, yeni bir aşk başladı, bu ağaca dönüşüyor. Yani bunun dallanıyor, budaklanıyor, hane, yuva, güzel bir şekilde ağaç e, oturmadır arkadaşlar. Ağaç yerleşmedir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. E, çok güzel maddiyatla ilgili bir girişiniz var. Bir haber alacaksınız. Bu sizi çok mutlu edecek. Hem de böyle e, yani senin bütçeni rahatlatacak diyebilirim maddiyatla ilgili. Sanki böyle bir borcu kapanması, bir borcun ödenmesi gibi seni çok rahatlatacak diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.